Merhaba arkadaşlar. Buraya farklı bir şey için oturup video çekmeye karar verdim. Başka bir kanal için de küçük bir video çektim. Yani o kadar bir YouTuber'ım ki yani anlatamam size. Dedim ki bu ay neler okumuşum ben de böyle bir tekrarlayayım. Okuduğum kitapların listesini şu deftere tutuyorum. Hani okuyacaklarım ve okuduklarım şeklinde arka ve ön yüzlerini kullanıyorum defterin. Şimdi biri hiçbiri ve binlercesini Kuzgun Kitap Kulübü ile birlikte okumuştuk, listemizdeydi. Ben geriden gidiyordum. Bu ay onu bitirdim. Alıklar Birliği'ni bitirdim ve bu daha önceki videolarda bahsettiğim kitaplar olduğu için bunları size göstermeyeceğim. Ama o videolardan bir tanesini Troyalı Kadınları okumasını yapmaya başladığımı söylemiştim. O Troyalı Kadınlarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Sonra Yarın Savaşta Beni Düşün'den de bahsedeceğim. Ben bundan da bahsettim mi? Evet, bir önceki Shakespeare videomda bahsetmiştim. Hadi biraz daha bahsedeyim. Çok aydınlatıcı olmamıştı ya zaten Shakespeare'le konusu bağdaştığı için anlatmıştım. Euripides'ten de dün Antik Yunan toplantımız olduğu için hızlı hızlı iki tane tragedya okudum. Yani tragedya okumaları çok kolay arkadaşlar. Yani çok ön sözlerine, dipnotlara takılmadan konu bağlamında okursanız hemen okunuyor. Ben de artık Euripides'in son eserleri olduğu için ve konuya da hakim olduğum için ön sözleri atlayarak okumayı yaptım ve toplantısını gerçekleştirdik. Ve onunla da ilgili böyle yorum yaptığım videoları çektim. Bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ben çok eğlendim. İzlemek isterseniz bu videonun gerisinde de o görüntüler var. Bence izleyin. Ben çok çok eğlendim. Siz de benim gibi eğlenin diyorum. Ve bugün David Park'ın Bilinmeyen Ülkede yolculuğuna başladım. Yine Kuzgun Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız kitaplardan bir tanesiydi. 1 Mayıs'a kadar bitirir miyim? Büyük ihtimalle bitiremem ama Nisan ayında başlamış bulundum. O yüzden de o kitaptan da bahsederim biraz. Ve 3 tane de kitap aldım. Allah sizi inandırsın. Bu ay yalnızca 3 kitap aldım. Yani ben kendime çok şaşıyorum. Ve şu anda Ankara Kitap Fuarı var. Büyük ihtimalle de gitmeyeceğim. Yani önceki yıllarda da gitmemezlik yaptığım zamanlar oldu. Canım çok istemiyor. Ama olur da böyle bir vaktim olur ve gidesim gelir, giderim. Yani %100 gitmeyeceğim diye bir şey yok ama şu anda pek de gidecekmişim gibi durmuyor. Şimdi ilk olarak Troyalı Kadınlar'dan bahsetmek istiyorum. Pat mı Pet mi? Pat Parker diyeyim. Kitabı Troyalı Kadınlar, çevirisini Seda Cingay Melor yapmış. Bu arada ben yazardan Antik Yunan uyarlaması yaptığı kitaplardan ikincisini okumuş oldum. Daha önce Kızların Suskunluğunu okumuştum. Ve biz bunu yani 2 ya da 3 yıl önce okumuştum. Antik Yunan okuması yaptığımız zamanlara denk geliyordu. İlk başlarda falandı belki.
Sonra biz bu sene şeye karar verdik. Antik Yunan okuması yaptığımız grup arkadaşlarımızla birlikte uyarlamalar okumaya karar verdik. Nitekim de başladık. Geçen ayda onları okudum. Toplantısına katıldım. Böyle unuttuğum şeyleri de hatırlamış oldum. Bu ayda yine aynı yazardan Troyalı Kadınları okunacaktı. Nitekim okudum. Şimdi her iki kitabın baş kahramanı, yani Kızların Suskunluğu'nun ve Troyalı Kadınların baş kahramanı efendim Briseis. Briseis, Akhilleus'un savaş ganimeti. Troya Savaşı'nın ilk başlarında ganimet olarak alındığını hikayesini Kızların Suskunluğu'nda okuyoruz. Ve o arada işte çok önemli bir karakter, kilit bir karakter. Neden? Çünkü Agamemnon Akhilleus'un elinden savaş ganimetini bir süreliğine alıyor ve bu da Troya Savaşı'nın durmasına sebep oluyor. O yüzden çok kilit bir karakter. Ve işte sonrasında Troya Savaşı devam ederken işte Akhilleus'un ölümüne kadar olan kısmı okuyoruz. Bu da Troya Savaşı sonrası ve Troya'nın yenik düşmesiyle birlikte özellikle saray kadınlarının savaş ganimeti olarak alındığı kısmı anlatıyor. Bu arada Akhilleus ölmeden önce başka bir komutanla evlendirtiyor Briseis'i ve Alkimos'la evlendirtiyor. Ay nasıl bir cümle, neyse. Ve bu arada Briseis hamile. Bakın kimden? Tabii ki Akhilleus'tan. Yani bunu kocası da biliyor, herkes de biliyor. Öyle de bir durumu var. Evlendiği için de kölelikten birazcık daha böyle konumu daha iyi bir yere geçiyor ve Troya'daki kadınlara da, esirlere de yardım ediyor. Bu arada Euripides'ten Troyalı Kadınları okumuştuk tragedi olarak ve müthiş, yani tavsiye ederim. Gerçekten en çok etkilendiğim tragedyalardan bir tanesi. Hatta söyleyip <laughs> duruyorum, iki kere de farklı farklı yorumlarıyla tiyatro olarak sahnede izledim. Biri Devlet Tiyatrosu'ydu, biri de Çankaya sahnedeydi. Şu anda Devlet Tiyatrosu'nda gösterilmemekle birlikte Çankaya sahnede de sanırım bu sene var mıydı sezonda bilmiyorum ama bence takip edebilirsiniz. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Okudum, çok keyif aldım. Sanırım arkadaşların dediğine göre toplantıda da yazar bir kitap daha çıkartıyormuş, yazıyormuş. Türkçe'ye de çevrilir diye umuyorum. Sonra ne okudum? Sonra sırası öyleydi sanırım. Javier Marias'tan Yarın Savaşta Beni Düşün, Seda Ersavcı'nın çevirisiyle yine Yapı Kredi yayınlarından çıkan bir kitabı. Metis'ten de var gerçi bir üçlemesi. Her neyse, kitap insanlarıyla birlikte okuduk ve toplantısını yaptık. Acı Bir Başlangıç Bu ve Beyaz Kalbi okumuştuk. Beyaz Kalbi geçen sene, Acı Bir Başlangıç Bu'yu da bayağı oldu okuyalım. Gerçekten çok sevmiştim. Ölüm teması işte ve ölüm sonrasındaki Ölen insanla olan durumları irdelediği, işte sadakati irdeleyen konuları sahip genelde kitapları. Burada da aslında kitabın arkasında o yazdığı için yani ilk başlangıcında konuyu anlıyoruz. Şöyle diyeyim. Dünyaca ünlü İspanyol yazar Javier Marias en çok övgü alan romanlarından biri olan Yarın Savaşta Beni Düşün bu cümleyle başlıyor demiş. O cümleyi okumadım tabii. Hemen okuyorum. Hiç kimse bir gün kollarında yüzünü bir daha asla göremeyeceği fakat adını hiç unutamayacağı bir kadının cesedini tutacağını aklından geçirmezle başlıyor. Victor yeni tanıştığı evli bir kadın olan Marta'nın akşam yemeği davetini kabul edip kocası yokken evine gider. Ancak kadın bir anda rahatsızlanır ve Victor'un kollarında can verir. Her şeyi unutup ortadan yok olmaya katlanamayan Victor, kadın ve ailesi hakkında daha çok şey öğrenmek için araştırmalara girişir. Yarın Savaşta Beni Düşün, yaşayan en usta romancılardan birinden sırlar, yalanlar ve gerçekler üzerine nefis bir roman. Tabii bu roman basıldığında Javier Marias yaşıyordu. Çok yakın bir zamanda vefat etti. 51 doğumlu, yani bayağı da genç bir yaşta vefat etmiş yazar. Şimdi şöyle, Javier Marias'ın bir de bir özelliği var. Shakespeare videosunda da bahsetmiştim bir önceki videomda da. Bütün bildiğim kadarıyla daha doğrusu bütün kitaplarının isimlerini Shakespeare'in oyunlarındaki bir tirattan alıyor. Burada da 3. Richard'dan bir tiratla ve Henry'leri, işte Henry 1, Henry 2, Henry 5, işte onun Güller Savaşı diye adlandırılabileceğimiz İngiltere'nin iç savaşındaki kralları konu ettiği tragedyalar. Yani bence onlar da tragedya. Bence değil yani tragedya. Tragedyaların da konu edildiği bir konuya sahip. Gerçekten enteresan ve Javier Marias'ın şöyle bir özelliği var. Polisiye bir hava katıyor metnin içine ve o yüzden de sürükleyici oluyor, okuyorsunuz. Ve içinde bir sürü işte gölge yazarlıktan bahsetmiş mesela ve gölge yazarlıktan bahsettiğinde İspanyol bir yazar ve İspanyol politikacılara gölge yazarlık yapıyor aynı zamanda. İşte bu ölümüne şahitlik eden adamın, kadının ölümüne şahitlik eden adam aynı zamanda gölge yazar bir kimliği var ve ondan da bahsediliyor. Yani birçok şeyi konu edinmiş. Evlilikten tutun işte aile ilişkilerine kadar her şey var kitapta. Gerçekten çok keyifliydi. Okuduğum için çok memnunum. Evet. Dün de Antik Yunan okuması toplantımız öncesinde okumadığım, ödevimi son güne bırakan bir çocuk olduğum için iki tane tragediyi üst üste okudum. Şimdi biraz bahsettim, yani tragedyaları üst üste okuyabilir miyim? Evet, okuyabilirim. Bu arada grupça Euripides'in bütün, yani sanırım 18 taneydi. 18 tane tragedyasını, bu arada bir tane Türkçe Türkçe yayınlanmamış tragedyası varmış. Gökhan söylemişti sağ olsun. Onun dışındaki bütün tragedyaları grupça okumuştuk. Üst üste de okuduk. Hekabe, Helen, Yılmaz Onay'ın çevirisi. Resos'ta Sema Sandalcı tarafından çevrilmiş. Bu arada Yılmaz Onay'dan daha önce Mitos Boyut'taki tragedyalarda çevirmen olarak kendisini çok gördük ama bu Helen'de, Helena'da diyebiliriz. Helen'in ön sözünde çok açıklayıcı bir metin var. Yani kaynak olarak arada okunabilir, danışılabilir bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buradaki Helen'in hikayesi çok çok farklı. Euripides farklı açıdan ele almış. İşte Helen biliyorsunuz Troya prensi olarak ülkesine geldiğinde Helen'in kocasının, Menelaos'un Helen'le bir ilişki yaşıyor. İşte yok kaçırıldı, zorla götürüldü deniliyor. Yok o da Paris'e aşık oldu, kendi isteğiyle gitti falan hikayesi var. Neticede bir şekilde Troya'ya gidiyor ve savaşın sebebi olarak gösteriliyor. Aslında alt metinde öyle değil. Zaten Agamemnon Troya'ya savaş açmaya ve İpek yolunu açıp yani doğuyla olan ticari ilişkilerini geliştirmek, işte madenlerini ele geçirmek için zaten hani oraya kafaya koymuş. Menelaos'un karısı da ne hikmetse kaçıyor, bahaneleri oluyor. Aslında yani Helen bu savaşın suçlusu değil. Neyse, konumuz da bu değil. Burada Helen'in aslında babası Zeus, <laughs> Allah'ım yarabbim her yerden çıkıyor Zeus ve bir sürü çocukları var. Helen de onun çocuklarından bir tanesi. Mısır kralına teslim ediyor Helen'i. Ama bundan kimsenin haberi yok. Netice itibariyle Troya'daki Helen'i yine Menelaos'un karısı zannediyorlar. Savaş bir şekilde çıkıyor ama aslında Helen çok masum. Aslında kocasını aldatmamış, babası onu korumak için Mısır'a gönderilmiş. Fakat ne hikmetse bundan kimsenin haberi yok ve savaş sonrasında evine dönmeye çalışırken Menelaos bir gemi kazasıyla Helen'in o anda Kıbrıs'ta, o kısmını tam anlayamadım. Kıbrıs'ta ve gemi kazasıyla Helen'in olduğu yere geliyor ve oradan orada karısı ki prense kocasıyım diyemiyor falan, biraz karışık bir mevzu. Yani biraz farklı bir Helen hikayesi okuyoruz kısacası. Çok keyifliydi, çok çok keyifliydi. Resos'ta Hektor'u görüyoruz. Resos bu arada Trakya kralı ve Troya Savaşı sürerken Paris ve Hektor'a yardım etmeye geliyor. Hektor pek bu işten hoşlanmıyor. Neden derseniz çünkü yani diyor ki bu kadar yıldır savaşıyoruz, niye şimdi geldin gibilerinden bir olay söz konusu oluyor falan. Böyle bir gelişen bir konusu var ama çok keyifliydi. Bunu da okuduğum için memnunum. Bugün de yine Kuzgun Kitap Kulübümüz için David Park'ın Hüseyin Gündoğdu'nun çevirisini yaptığı Bilinmeyen Ülkeye Yolculuk isimli İş Bankası Kültür Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyat dizisinin ilk kitabı olan kitabı okumaya başladım. Bu arada bu diziyi almaya çalışıyorum. Hatta aldığım 3 kitaptan ikisi de son çıkan, yayımlanan kitaplar ve benim okuduğum ilk kitap olacak. Ben seçmiştim zaten Kuzgun Kitap Kulübümüzle birlikte okumak için. Öyle buna başladım. Bu da İskoçya'da geçiyor. Bir babanın üniversiteye giden ve kar yağışı nedeniyle evine dönemeyen, Noel zamanı eve dönemeyen oğlunu alma çabası, yolculuğuyla başladı. Nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Bu da bayağı bir ara popülerdi ama konusunu hiç hatırlamıyorum. Şimdilik iyi gidiyor diyebilirim. Gelelim aldığım 3 tane kitaba. Bunları ucuzkitap.com'dan mı almıştım? Evet. 300 TL üzeri kargo bedavaydı. Ben de Kaskafa'nın kitabı Nuray Önoğlu'nun çevirisiyle yine Çağdaş Dünya Edebiyat dizisinden çıkan son kitaplardan bir tanesini ve Çalınan isimli yine Çağdaş Dünya Edebiyat dizisinden en son çıkan ve çevirisini Yonca Mete Soy'un yaptığı kitabı edindim. Sonra Domingo Yayınları'ndan Hepsi Sana Miras seçkisinden Antigone'yi aldım. Anlatan Ali Smith sanırım. Sofokles'in klasiği. Zaten Odysseus değil. Odysseus değil. Odysseus Resos'ta kaldı. Bir dakika kafamı toparlayıp geliyorum. Antigone, Oedipus'un kızı ve Sofokles'ten yine en çok etkilendiğim tragedyalardan, işte Kral Oedipus, Oedipus yollarda, o şeyin uyarlamanın ismi miydi? Ve Antigone'yi okumuş, çok etkilenmiştim. Yine anladığım kadarıyla Sofokles'in oyun metnine, tragedyasına sadık kalınarak hazırlanmış. Anlatan Ali Smith'miş, resimleyen Laura Poletti, çevirisini Duygu Akın yapmış. Bunu da yine uyarlama kitaplarının arasına koymak için aldım. Fakat bu Domingo'nun Hepsi Sana Miras böyle yavaş yavaş alabilirim. Belli başlı klasiklerin çocuklar için hazırlanmış kitapları olduğunu düşünüyorum. Henüz okumadım. Böylece 3 tane kitap aldım.
Biraz önce söyledim bilmiyorum ama başlarda söylemiş olabilirim. Kitap fuarına gitmedim. Gider miyim bilmiyorum. Hani gitmeyeceğim illa diye bir şey yok ama hiç canım da istemiyor. Bir kitaplık değişikliği oldu. Daha doğrusu arkamda görmüş olduğunuz kitaplık daha önce salondaydı. Evdeki salondaki televizyonu büyütünce bu kitaplığın ortasına sığdıramadık ve böylece buraya getirdik. Fakat gerçekten kitapları sığdıramadım. Hala da bu üst raflara falan bir şeyler eklenecek. Eski kitaplığın bir tanesini kaldırdım, bir tanesi durdu. Bazı kitaplar salondaki bu TV ünitesinin altına konuldu. Aslında ben hepsini derli toplu burada bulunmasını istiyordum. Şimdi bunu niye anlattım? Yani o arada ben gerçekten biraz kitap almaktan sıkıldım, yani <laughs> nefret ettim hatta. Çünkü yani 2 haftaya yakın uğraştım gerçekten, tam böyle yine de içime sinmedi. O yüzden yani tabii ki alacağım, tabii ki okuyacağım. Bu his benden hiç gitmesin. Fakat yani abartmayacağım. Önüme gelen kitaplarını almayacağım. Biraz daha seçici olmaya çalışacağım. Ama kitap fuarına gidersem bunu yapamayacağımdan korkuyorum. O yüzden şu an için kitap fuarına gitmeyeceğim dedi ve gitti. Büyük ihtimalle giderim. Bilmiyorum. Belki de gitmem. Neyse, bu çelişkilerle bırakmayayım sizi. Şimdi görüntüleri izleyin. Ben çok eğlendim. Siz de eğlenin. Merhaba, 28.4.2024 tarihindeyiz. Pazar günü ve akşam Antik Yunan okuması yaptığımız grupla birlikte Euripides'in iki eserini konuşacağız ama henüz birini hiç okumadım, birini de bitirmek üzereyim. Yani okumalarını tamamlayamadım. Tragedyalar var elimde. Hemen video açıp bir şeyler söyleyeyim istedim. Şimdi Mitos boyuttan olan ve Yılmaz Onay'ın Helen'ini okuyorum ben. Şöyle, Helen'i çok iyi tanıyorum. Fakat buradaki hikaye Helen'in bildiğimiz hikayesinden çok farklı. Bir yandan da Helen'i daha farklı göstermek adına yazılmış gibi de duruyor. Yılmaz Onay çok güzel bir ön söz hazırlamış ve bu ön sözden dönüp dönüp yararlanabilecekmişim gibi duruyor. Yani hem Helen hem de Euripides'in bütün tragedyalarıyla ilgili. Diğer okuyacağımız eser de Resos. Resos'un konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Umarım hemen otururum ve bitiririm. 1-2 saat kendime vakit ayırdım. Belki arkada çamaşırlar da gözüküyor olabilir. Bir yandan kışlıkları da çıkartıyorum falan. Böyle karışık bir ortam ama bu iki tragedyayı hemen okumak istiyorum. Çünkü toplantısı var. Bu güzel oluyor yani grup okumaları yaptığınızda böyle ötelemiyorsunuz. Bir tarih var toplantı ve benim için çok güzel bir şey oluyor. İtici güç oluyor bu toplantıların olması. Neyse. Şimdi Helen'le ilgili çok güzel şeyler var. Burada bir tane cümle beni acayip etkiledi.
Şöyle ki aslında sabah okuduğum kısımdaydı ama notları henüz almadığım için dönüp kitabın o kısmına tekrar baktım. Burada kim konuşuyor? Helen. Bu arada Antik Yunan'da Helen'den çok bahsedilir ve biliyorsunuz Troya Savaşı'nın çıkma sebebi Helen'dir. Fakat onun konuştuğunu pek duymazsınız ama Euripides onu çok güzel konuşturmuş. Yani bayağı bir söz hakkı tanımış özellikle bu eserinde. Diğer eserlerinde konuşturmuyor diye biliyorum. Şimdi bu Helen'in konuşmasıyla başlıyor oyun ve şöyle bir şey söylüyor. Alıp gitmiş o yaratığı ama Zeus'un da başka hesapları varmış meğer bu işte. Bir yandan yeryüzünde sayıları çok fazla artmış olan insanlar ölerek azalsın, öbür yandan Yunan halkının en cesuru belli olsun diye. Yani Troya Savaşı'nın çıkma sebebinin sebebi Helen için, yani Euripides için de dolayısıyla Zeus'un insan nüfusunun çok arttığından rahatsızlık duyması. Hani böyle bir şey de var ya, özellikle pandemi döneminde çok duyduk. İşte bilerek yaygın hastalıklar yayıldı ve insan nüfusu azalsın diye böyle bir şey yapıldı diye. Yani bunu okuyunca birden bu hikaye aklıma geldi. Yani insanoğlunun hep böyle nüfus <laughs> artışıyla ilgili bir derdi varmış. Ta antik Yunan'dan beri. Sonra çok güzel Helen'in ailesiyle ilgili ve geçmişiyle ilgili de bir takım bilgiler olmakla birlikte Menelaos'la karşılaştığı sahnelerde çok etkileyici. Bir yandan da saçma ama yine de güzel yani. Hikaye bir de Helen'den okuyoruz yani. Neler olmuş neler. Paris'e aslında Helen diye başka biri kaçmış falan böyle. Lesvos'la ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Okuyamadığım için dediğim gibi. Böyle ara ara belki bilgilendirme videoları çekerim. Görüşürüz. Şimdi biraz şimdi Helena herhalde diğer tragedyalardaki okuduğumuz ama bulamadığım bu Pandora'nın küpünde de bayağı bir Helen inceleniyordu. Sanırım hiç Helen konuşmuyor diğer tragedyalarda ki buna kadar yani. Ve bunda bayağı bayağı Euripides konuşturuyor onu. Söz hakkı tanıyor. O anlamda yani bir eşitliği sağladığını düşünüyorum. Ama Merve'nin dediği gibi beni de çok böyle hikaye alıp götürmedi açıkçası. Ya anlayamadığım bir şey şimdi Mısır'daki bir krala emanet ediyor Menelaos Helen'i, değil mi? Öyle oluyor. Kral ölüyor. Sonra oğlu bu emanet...
Menelaos değil, Menelaos emanet etmiyor.
Ha.
Zeus göndertiyor, Hermes götürüyor.
Hermes mi götürüyordu?
Menelaos götürmüyor.
İşte orada bir kafam karıştı.
Menelaos savaşı.
Ama kral öldüğü için babasının bu emanetten haberi olmuyor, değil mi? Ve tesadüfler sonucunda Menelaos Helen'in olduğu yerde gemisi batıyor, karaya çıkıyor, değil mi? O şekilde ilerliyor. Ve birbirlerini aslında çok da tanımıyorlar ilk başta. Daha doğrusu Teukros tanıyor ilk önce. Demin Ela'nın dediği diyaloglar gerçekleşiyor. Ve Helen işte Mısır kralından kurtulmak için bir plan tasarlıyor ve plan doğrultusunda da kocasıyla birlikte gidiyor. Şimdi burada bir şey de var. Mesela Mısır kralının kız kardeşi Bilici, Dioneo. Mesela şeye benzettim ben. Neydi?
Cassandra'ya benzettim.
Cassandra mı?
Evet. Yani şey diye düşündüm. İşte Cassandra'yı kim...
Elif sesin gitti.
Ay <laughs> tamam. Cassandra ile eşleştirdim. Cassandra aslında söylüyor Helen'le olan hikayeyi. Yani diyor ki işte Paris ve Helen yüzünden işte Troya yıkılacak. Onu kimse dinlemiyor. Ama bu sefer sanki Euripides şey yapmış. Yani o biliciyi olan kadını daha iyi göstermiş. Yani onu bir dinlettirdi. Sonra en sondaki diyaloglardan bir tanesinde hani kız kardeşini öldürmek istiyor Helen'in kaçtığını öğrendiği zaman. Orada adamlardan bir tanesi işte diyor ki hayır öldüremezsin işte şundan bundan diye. Yani o kısım benim çok hoşuma gitti. Sanki onun karşıtı gibi geldi. Cassandra'nın karşıtı gibi geldi. Ama bir yandan da şöyle bir mantıksızlık var. Kadın evli ve kocası almaya <laughs> geliyor. Yani yine Paris'te olan durumun tekrarı gibi de bir durum söz konusu. Biraz ters köşe yapsa da Helen'in evli olduğu, kocası almaya geliyor ama açık açık kendi kimliğini ortaya koyamıyor. Eğer ortaya koyarsa bayağı bir olay patlayacak. Ve o yüzden Helen işte plan yapıyor. Menelaos'la birlikte kaçıyorlar. Yani böyle bir zıtlıklar var. Bir aslında birbirleriyle karakterlerin bir örtüşmesi var. Zekice kurgulanmış gibi ama açıkçası böyle hızlı hızlı okuduğum için gün içerisinde yetiştirmek için hani böyle daha derin okusaydık daha farklı bir şey çıkar mı diye merak ettim. Bir sürü de not aldım. Mesela Ulağa bir şey söylettiriyor Euripides. Bu kahinlerle ilgili. Kalkas'tan bahsediyor mesela. Onları küçümsüyor. Bilicileri de küçümsüyor bir yandan. Yani akılcılığa da vurgu yapıyor. Yani bilicilerin aslında hiç de her şeyi bilmediklerini söylüyor. O kısım hoşuma gitti. Duygularla işte aklın içerisindeki ikilemi çok iyi vurgulamış. Ve yine dönüp dolaşıp çoğu tragedyada olduğu gibi bir ölü gömme töreni var. Bu sefer ama ölü gerçek ölü değil, değil mi? <laughs> Yani ölüymüş gibi yapıp ve onun üzerinden bir hikaye gelişiyor. Yani aslında çok da güzel kurgulanmış. Benim de aslında hoşuma gitmemişti Merve, Gökhan'ın dediği gibi yani hani bütün anlatılanları bozan bir hikaye gibi. Ama bir yandan da o hikayelerin malzemelerini kullanarak tekrar ana hikayeye götürüyor gibi geldi. Yani güzeldi, okuduğum için memnun kaldım. Teşekkür ederim. Ön sözü tam okuyamadım. Kitabın ön sözü de bence çok iyi gibi. İlk 3 sayfasını falan okudum. Çevirisi de iyiydi. Öyle. Şimdilik kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Başka Helena ile ilgili söyleyecek bir şey olan yok.
Benim biraz kafam karıştı. Geçen ay okuduğumuz Hekabe'de de, geçen ayda ya da bir önceki Trakya Kralı diye geçen Polymestro'yla bir alakası yok değil mi bu şeyin? Buradaki Resos'un yani bir bağlantısı var mı? O da Yok değil mi?
Yani bildiğim kadarıyla yok.
Hani orada bir kötü karakterken burada daha şey yani olumlu, müttefik bir şey, Troya Savaşı'na katılmaya gelen bir kral.
Hayır. Yani ikisi aynı kişi değil.
Değil. Yani bu kitapta da benim çok hoşuma giden şeyler var. Fakat Odysseus'a resmen yine böyle bir kinlendim yani. Agamemnon'a olan kinimden Odysseus'a olan kinim <laughs> daha da artmaya başladı. Böyle eşit gibiydi. Bu eserden sonra ona daha da çok gıcık olmaya başladım. Hektor'u çok eleştirmişler aslında. İlk başta da işte Hektor'la ilgili şey var. Bu akılcılıkla işte savaşçılığın arasındaki bir şey diyor. Sen savaşmada iyisin, bazıları ise düşünmede, yani düşünmeden hareket ettiğine vurgu var. Ve yine şey neydi? Tanrı'nın ismi. O ortaya çıkıyor ve ortalığı karıştırıyor. Sen Athena yine burada söz hakkına sahipti. Ve aslında gerçekte de İlyada'da da geçiyor mu bu sahne? Vardır herhalde, değil mi? Gerçek bir sahneden, yani gerçek dediğim <laughs> İlyada'daki sahneden yola çıkarak resmen yani kendi himayelerindeki birilerinin öldürülüyor. Yani aslında çok da kötü bir şey. Ve orada zaten kafa karışıklığına sebep oluyor. Trakya kralının yanındaki savaşan adamlardan bir tanesi inanmıyor yani bunların akaların krallarının akalar tarafından öldürüldüğüne. Mesela yani gerçekten kötü bir duruma düşürüyor bu durum. Bir de şey, Odysseus'un bakış açısı, daha önce de söylemiştim, böyle batılı bakış açısı gibi. Yani neden bu tragedyaları okumamız önemli? Hani bu doğu batı bakış açısını iyi anlamak için aslında bu tragedyaları okumamız bence çok iyi. Yani onların düşünce sistemini anlamak için iyi kaynaklar olduğunu bu kitapta daha iyi anladım. Yani Odysseus gerçekten sinsi sinsi hareket eden ve milletleri birbirine düşüren, iç savaş çıkartan <laughs> şerefsiz. <laughs> Çok güzel bir adam olduğunu <laughs> yemin ederim çok yükseldim yani, çok sinir oldum burada. Eşime de söyleniyorum. Allah <laughs> belasını versin Odysseus'un falan. O kadar bir atarlandım yani. Gerçekten batılı bakış açısını yansıtmış yani bu kitapta. Neyse, dakika çok değil. O yüzden diğer arkadaşlara da söz hakkı vereyim. Ama gerçekten teşekkür ederim. Yine okuduğum için çok memnun kaldığım bir tragedi oldu. Onu da söyleyeyim. <laughs>